Doğruymuz da, da başka yok başkan. Yani yerde var mı? Zaten. Bir... On numara bir tesis olacak buraya. E, i̇tfaiye belediçilin asli hizmetlerinden bir tanesi Karacabey gibi artık nüfusu 100 bin'e dayanmış gelişen ilçemizde de özellikle itfaiye teşkilatının e, çok doğru ve sağlıklı bir şekilde konuşlandırılması gerekiyordu. Bu manada yapılmış önemli bir yatırım. Farklı ilçelerimize de yapılan itfaiye binalarımız var biliyorsunuz. Karacabey'deki binamız da Karacabey Bayramdere yolu üzerinde inşa edilen şehrin kuzey noktasında 9 940 metrekare inşaat alanına sahip bir bina. Beton temel üzerine prefabrik beton arme yapılı sandviç panel çatı örtü olarak inşa edilmekte. Bünyesinde 5 araçlık peron, lokal eğitim salonu, spor salonu, mescidi, ofisleri, çamaşırhanesine, yatakhanesine, ve diğer müştemilatlarına varana kadar tüm detaylar düşünüldü. Tabii e, itfaiye binamızın aynı zamanda çevre düzenlemesine de başladık. Dört başın mamur bir halde Nisan ayı başı itibariyle bitirip inşallah e, yeni yerinde hizmet verecek. Eski yerde ilçe belediğimiz e, şantiye binasında kalmasa bile çok kötü ve eski bir binada zaten onu da e, ortadan kaldırıp e, orasında düzenlemiş olacak ve şantiye alanında genişletmiş. Şehre girişte de o kötü görseli de ortadan kalmış, kaldırmış olacak ilçe belediyemiz. E, tabii e, şunu ifade edeyim. E, bu gelişime paralel olarak da araç ve personel noktasında da buraya takviye gerekiyor. Şimdi yeni KPS ile alım yaptığımız personellerimizde 85 personelimizde bünyemize katılacak. Buraya da Karacabey'e de bu manada buradan personel takviyesi yapacağız. Temennimiz, ümidimiz odur ki hiç yangın olmasın. Ama şu da bir vaka. Geçen yıl Bursa'da 19 bin küsür vakanın gerçekleşmiş olması bu işin ne kadar önemli ve ciddi olduğunun bir göstergesi. Bursa Belediyesi bildiğiniz gibi yeni bünyesine kattı 27 araç ve yine yeni 25 tane e, su tankeri ile beraber her 6 ayda bir 25'er tane olmak üzere e, bildiğiniz gibi kırsal mahalleleri dağıttığımız e, itfaiye altyapısını hem personel olarak hem makine ekipmanı olarak güçlendirmeye çalışıyor. Çünkü biz bir sanayi şehriyiz. Çünkü biz bir tarım şehriyiz. Aynı zamanda maalesef e, arazideki yangınlarımızın da bu işte etkisi önemi var. Dolayısıyla temennimiz inşallah hiçbir yangın ve afatın olmaması ama olduğu zaman da Bursa Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Teşkilatı'nın hazırlıklı olduğunu ifade ediyorum. Tekrar e, inşaatımız hayırlı olsun diyorum. Ekip arkadaşlarımıza da müteahhitimize de destek ve katkıları için teşekkür ediyoruz. Fahiye binası olmak üzere üst yapı yatırımları peyderpey sırasıyla e, ziyaret ediyoruz. Güzellikler şehri Karacabey'imiz Bursa'da yüz ölçümü büyük ikinci ilçe. E, kabaca tabir edecek, tarif edecek olursak Bursa yolunun Karacabey Bursa yolunun yarısına kadar Karacabey. Bandırma yolunun yarısına kadar Karacabey. Mustafa Kemal Paşa yolunun yarısına kadar Karacabey ve 34 kilometre mesafede bir e, sahil şeridimiz var. Oradan da e, aradan e, girdiğimizde hayırlar Akçasurluk hayırlar e, mahallemizden girdiğimizde e, Mudanya ile sınır e, kırsal e, mahallelerle e, buluşuyoruz. Dolayısıyla geniş bir coğrafyaya hitap ediyoruz. Sanayi var, tarımsal sanayi var ve yoğun bir tarımsal e, faaliyetler var. Dolayısıyla e, yangın riski ihtimali e, yoğun olan e, fazla olabilecek bir ilçe. Bunun içinde işte bu gelişen, büyüyen e, Karacabey'in ihtiyaçlarını gidermek e, açısından da bu yeni itfaiye binası Bayramdere yolu üzerinde Hamidiye mahallemizde Bursa Büyükşehir Belediyemiz tarafından e, değerli başkanımızın talimatlarıyla gerçekleştiriliyor. Ee, az önce ifade etmiştim bir tarafta İzmir attı Kemalpaşa, bir tarafta Çanakkale Bandırma attı, bir tarafta Bursa İstanbul Ankara attı, bir tarafta sahil bölgemiz, bir tarafta Mudanya sınır e, mahallelerimiz. İşte bu bütün e, mahallelere e, rahatça yetişebilecek en mantıklı bir lokasyonda e, bu inşaat gerçekleştiriliyor Bursa Büyükşehir Belediye'miz tarafından. Biz bütün hemşehrimize, bütün vatandaşlarımıza yangınlardan uzak, sağ salim, mutlu, huzurlu bir yaşam temenni ediyoruz. Ama Bursa Büyükşehir Belediyesi marifetiyle Karacabey Belediyesi olarak da bu tür afetlere karşı hazırlıklı olduğumuzu ifade etmek istiyorum ve bu güzel hizmetinden dolayı Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Alnur Aktaş'a bütün Karacabeyliler adına teşekkür ediyorum.